Tarihin hiçbir döneminde Amerika ve Rusya direkt olarak savaşmamışlardır. Dünyanın çeşitli yerlerinde bölgesel savaşlar çıkarmışlar, vekillerini, kontrol altındaki devletleri savaştırmışlar, kendi ordularını çatışmaya sokmamışlardır. Bu savaşların ardından dünyayı paylaşmışlardır. Ukrayna'ya bakınız. Biden büyük projeleri eşliğinde Ukrayna'yı Rusya'ya peşkeş çekti. Amerika ile Rusya yine direkt olarak savaşmıyorlar. Amerika ve NATO ordularıyla Rus ordusu çarpışmıyor. Ukraynalıları savaştırıyorlar. Amerikan Başkanı Biden'la Rusya lideri Putin bir savaş tiyatrosu sahneye koydular. Rus orduları Ukrayna'yı bombalıyor, şehirlere giriyor, Ukraynalılar çarpışıyor, ölüyor. Amerika Biden, Rusya'ya karşı NATO orduları savaşa girmeyecek. Amerika Ukrayna'ya asker göndermeyecek. Ekonomik yaptırımlar getireceğiz. Eğer asker gönderirsek üçüncü Dünya Savaşı çıkar diye dünyanın gözünün içine baka baka tiyatral konuşmalar yapıyor. Rusya lideri Putin, nükleer silahlarımızı alarma geçirdik. Amerika NATO bize dokunursa savaşırız diyor ve üçüncü Dünya Savaşı tehdidiyle insanları korkutuyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nı ezmek için Amerika ile Rus orduları beraberce Berlin'e girdiler. Ukrayna'nın Karadeniz kıyısındaki Yalta'da Amerikan Başkanı Roosevelt, Rusya lideri Stalin ve İngiltere Başbakanı Churchill buluştular. Dünyayı paylaştılar. Berlin'i böldüler. Berlin duvarıyla Batı ile Doğu'yu iki kutba ayırdılar. Bir tarafta liberal demokrat kutup, diğer yanda komünist Rusya kutbu bağlamında yirminci yüzyıl dünya düzenini kurdular. Diğer ülkelerde bu iki kamptan birine katılmak zorunda kaldı. Yalta'dan sonra Amerika ve Rusya dünyanın çeşitli yerlerinde bölgesel savaşlar çıkardılar. Ama orduları hiç çarpışmadı. Kontrol ettikleri ülkeleri savaştırdılar. Vekillerini sahaya sürdüler.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Soğuk Savaş dönemi sürdü. Berlin Duvarı bin dokuz yüz seksen dokuzda yıkıldı. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz doksan bir yılında çöktü. Amerika tek kutup olarak dünyaya şekil verdi. Sovyetlerin eski nüfuz alanı Doğu Avrupa ülkeleri tek tek NATO üyesi yapılarak Amerika ve Avrupa tarafından siyasi olarak kontrol altına alındı. iki bin yıllarının başında Putin, Rusya Federasyonu'nu adım adım tekrar canlandırmaya başladı. iki bin onlu yıllarda dünya tekrar Rusya ile ve yükselişe geçen Çin'le beraber çok kutuplu sürece girdi. Dünyanın paylaşım kavgası her geçen gün hızlanıyor. Amerika, Rusya'yı askeri kabiliyetinden dolayı önemli bir tehdit olarak değerlendirdiğini, Çin'in ise iki bin otuz yılına kadar Amerika için en büyük tehlike olmasını beklediğini açıkladı. Günümüzde dünyanın güç dengesi üç ülke arasında paylaşılır hale geldi. Amerika, Rusya ve Çin kendi aralarında doğrudan veya vekaleten liderlik yarışı içindeler. Ukrayna sonrası Amerika, İngiltere, Avrupa ile Rusya, Çin olarak iki kutup kurgulanıyor. Teze karşı antitez, Amerika, İngiltere tarafından oluşturuluyor. Dünya iki büyük kutup arasında yeniden bölüştürülüyor. Evet, Amerika Biden'la Rusya Putin arasında bir savaş tiyatrosu oynanıyor. Bu tiyatronun ismi Filler Tepişir, Çimenler Ezilir. Ukrayna'yı Rusya işgal ediyor. NATO orduları seyrediyor. Amerika, Rusya, Doğu Avrupa'yı paylaşıyor. Dün Berlin duvarını kurup dünyayı paylaşmışlardı. Bugün Ukrayna'da Kiev duvarı kuruluyor. Aslına baktığımızda Türkiye'mizin yakın coğrafyasında güneyde Irak, Suriye, Libya ve kuzeyimizde Ukrayna'da yaşanan savaş bu ülkelerin halkının güzel günleri için değildir. yirmi birinci yüzyılın yeni jeopolitiğini oluşturma çerçevesinde Amerika, Rusya ve Çin tarafından dünyanın paylaşımı olduğu gözden kaçmamalıdır. Sonuç, Başkan Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye, yirmi birinci yüzyıl yeni dünya düzeni kurgulamalarını çok iyi okudu. Başkan Erdoğan'ın tam bağımsız Türkiye hayaline göre ülkemiz konumlanıyor. Büyük Türkiye paradigmasıyla yürüyoruz. Avrupa'nın kalpgahındaki Türkiye ile işbirliği yapmadan küresel güçlerin yakın coğrafyamızda hiçbir oyunu tutmaz. Oyunları bozuyorduk. Artık oyun kuran Türkiye gerçeği var.
Yaşananları ister istemez NATO üstünden de okumak zorunda kalıyoruz. Ukrayna-Rusya savaşı silahların aslında hayatımızdan gitmediğini gösterdi. Rusya bir ada devleti değildi. Bu nedenle attıkları adımı binlerce kez düşünmüşlerdir. Ukrayna'ya girmenin, orada kalmanın, savaşı uzatmanın, iktidarı değiştirmenin maliyeti vardır. Bunu hesap ederek savaşı planlarsın. Bir de bu operasyonu Avrupa'nın kirpikleri üstünde yaparsan haliyle bütün dengeler sarsılır. Doğaldır. Savaşla ilgili hesaplarda gizli metinlerden biri bence buydu. Daha önce de yazdığım gibi on dört Haziran Brüksel NATO zirvesi çok önemliydi. Zirve öncesi NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Beyaz Saray'da Amerikan Başkanı Joe Biden'la bir araya geldi. Biden, Brüksel'e geçmeden önce direktiflerini oraya ulaştırıyordu. Genel Sekreter de sorular üzerine Başkan Biden'la Çin'i görüştük. NATO zirvesindeki gündemlerden biri bu ülke olacak açıklaması yaptı. Devamında ise Çin dünyanın en büyük ekonomik gücü olmaya aday ancak silahlanma konusunda iletişim halinde olmamız şart diyordu. Yani dünya ekonomisini canlı tutmalarında bir sakınca yok, bunu biliyoruz. Ancak silahla fazla buluşmaları sıkıntı. Kontrol edilemez hale gelmelerine göz yummayız demek istiyordu. Stoltenberg, Beyaz Saray'dan Brüksel'e dönüyor ve zirve sonrası Cenevre'de Biden-Putin buluşmasını Rusya ile diyalog zayıflık göstergesi değildir, biz güçlüyüz, bir aradayız sözleriyle açıklıyordu. Cenevre'de Ukrayna'nın konuşulduğunu belki elli yıl sonra öğreneceğiz. Ancak NATO'nun canlanması, bir araya gelmesi, çatlak seslerin kısılması ve yeni bir hedef belirlenmesi için öteki şarttı. Bu şimdi Çin'e giden yolda Rusya oldu ve bunun temeli Cenevre'de atıldı. Amerika'da, NATO'da Çin'i bizimle aynı değerleri paylaşmıyor diyerek uzağa itiyordu. Bu Haziran iki bin yirmi birdeki gündemdi. Rusya'nın Ukrayna'ya girmesi sınırlarını canlandırması ve Avrupa'nın unutmaya çabaladığı kabusu hatırlamasına yol açtı. İkinci Dünya Savaşı'ndakilere benzer görüntüler Avrupa'yı uykusuz bırakmaya yetiyor da artıyordu bile. Şimdi oluşan şartların üzerine NATO yine sahne alıyor, Stoltenberg, Rusya tüm dünyanın güvenliğini tehdit ediyor diyordu. Türkiye'ye gelen NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye değerli ve kilit bir NATO müttefiki dedi. Türkiye'nin barış ve arabuluculuk konusunda attığı adımları göklere çıkaran Genel Sekreter, Başkan Erdoğan'la görüşmeden önce verdiği söyleşide, Türkiye burada kilit bir rol oynuyor. Ukrayna'ya önemli kapasiteler sağlıyor. SİHA'lar bu noktada önemli. Bütün NATO müttefiklerinden Rusya'ya yaptırım uygulamalarını bekliyoruz. Bu konuyu Çavuşoğlu'na ilettim diye konuşarak aslında Türkiye'den ne isteyeceğini açık ediyordu.
Biden Cenevre'de Putin'le görüşüyordu. Ancak bundan birkaç ay önce garip bir çıkışa imza atıyordu. Amerikan Başkanı Biden hiç yeri ve zemini yokken Putin'e katil diyordu. Putin de katil sözüne sağlıklı olsun, ona sıhhat diliyorum, şaka yapmıyorum, kinaye yapmadan söylüyorum bunu cevabıyla karşılık veriyordu. Amerika, Rusya ve Putin üstünden ötekini inşa ediyordu. Kitleler hazırlanıyordu. Amerikan seçimlerine Rusya hile karıştırdı. Trump'ı seçtirdi, ilk adımdı. Öteki olarak sahneye inen Kremlin, unutulan gücünü gösteriyor, Doğu'da, Batı'da korkuyordu. Avrupa nükleer gölgede yaşadığını hatırlıyor, Amerika'nın taşıdığı NATO'nun önemi ve kuracağı güvenlik şemsiyesinin vazgeçilmezliği anlatılıyordu. Bu oyuna start verilince de her ülke kendisi için hazırlanmış kampa koşarak giderdi. Stoltenberg'ün de Türkiye'nin Ukrayna'ya verdiği SİHA'ları diline dolaması ve Rusya'ya uygulanan yaptırım kervanına katılmasını istemesi savaşın getirdiği en büyük sonuçlardandı. Daha önce de yazdığım gibi Türkiye'nin konumu eşsizdi. Bunun için gelecekler, kendi taraflarına çekmeye çalışacaklardı. Türkiye'nin konumu kiminle yakın olacağından, kiminle nasıl ticaret yapacağına, hangi ittifakta olacağından, İslam dünyası içindeki rolüne kadar koca bir yelpazeyi barındırıyordu. Yakın zamanda bunun cevabını isteyeceklerdi. Türkiye'nin alacağı bu karar sadece bizi değil, dünyayı da etkileyecekti. İçerideki siyasette buna göre şekillenecekti.